Yaptım mı yapmadım mı testiyle karşınızdayım. Bize bu güzel testleri hazırladığı için Beyin kanalına buradan selamlarımı gönderiyorum. Sizler de daha fazlası için onlara gidebilirsiniz arkadaşlar, saygılar. Neyse başlayalım. Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bu testi benimle birlikte çözmenizi...
Şu lafı söyle.
Arkadaşlar bu testi benimle birlikte sizlerin de çözmesini istiyorum. Mesela birinci soruya yaptım yapmadım şeklinde böyle sıralayabilirsiniz. Bunun dışında bazı soruları pas geçip bazılarına yanlış yanıt verirsem ve siz bunu hissederseniz zaten Allah biliyor kardeş. Bunun cezası olarak da şöyle bir şey yapacağım. Bugün manavdan aldığım acı kıl biber, ben böyle bir acı görmedim. 2 tane yedim birader, 3 kere tuvalete çıktım. Harbiden mide bozuyor. Bunun dışında bu markayı bilenler bilir. Tabasco'nun bu acısını da teklemeyi deneyeceğim. Ben normalde azar azar kullandığım halde ağzımı yakıyor, bilmiyorum. Umuyorum tuvalette çok uzun süreler geçirmem. Ve bunun da yanı sıra sizlerin de bana böyle yaptım mı yapmadım mı gibi sorularınızı alacağım yorumlardan ve böyle özel bir test yapacağım. Sizin de isminizin gözüktüğü böyle de eğlenceli etkinlikler yapacağız. Hey dostum, eğer bunu beğenirsen bu sene okulda çok güzel başarılar elde et ve hayatın en iyi dönemi olsun ha. Beğenmeyenin de popişini ıslak havluyla şaplak atsınlar. Bu sonuncusu birazcık garipti, tamam kabul ediyorum. Toplu taşımada daha önce gaz çıkarttın mı? Yaptın mı yapmadın mı? Doğruyu söyle.
Oo, ya yürü git. Yürü git.
Seni hiç alakadar etmez.
Abi ben anlamadım.
Daha önce hiç kiloduna kaçırdın mı? Doğruyu söyle. Yaptın mı yapmadın mı? <laughs>
Peki sen hiç akımı olan TikTok videosu çektin mi?
Çektim. Çektim arkadaşlar. Ben çektim. Yani bak, pislik yapma ya. Böyle diyeyim kötü oldum. Çektim deyince bir şey oldu biliyorsunuz. Çektim arkadaşlar.
Yine sancılar beni buldu.
Çok da aslında eğlenceli de bir video gibi geldi bana ama onun dışında yani saçma bir video çekmedim aslına bakarsan. Şöyle bir video çıkmadı yani. Çekenler yoruma gelsin.
Hiç gülünmeyecek kötü bir duruma gülünmemesi gereken bir ortamda güldün mü?
Güldüm birader. Güldüm yani, yapacak bir şey. 3-4 kere güldüm. Bir tane sınıfta güldüm. Hoca geldi işte böyle bir anda bizim İngilizce öğretmeni geldi. Sınıf öğretmeniydi. Sizin yüzünüzden ben gerçekten öğretmenler odasında boynum eğik geziyorum. Tüm hocalarınız, tüm branş hocaları sizden nefret ediyor. Sizi bana kötülüyor. Derken ben işte bir anda birader Tuna vardı yanımda falan yapıyordu bu, ben bir anda <laughs> diye bir güldüm. Şerefsiz Fırat, yeter artık yaptıkları, çık sınıftan derhal, sınıfı terk et. Ben agam bir arkadaşta kalıyorduk. Sonra bunların evinde bir anda aile kavgası çıktı kardeşim. Çok ciddi bir kavga işte. Bunu abisiyle işte ailesi bir anda senin ağzına s**eyim şerefsiz sen adam değilsin falan. Sen adam değilsin falan derken biz birader Yiğit'le bir anda bakıştık, böyle bana bir gülme geldi. Gülerken bir anda abisi döndü. Siz neye gülüyorsunuz lan? Siktirin gidin, çıkın lan bu evden dedi. İşte orada güldüydüm ben.
Misafirliğe gittiğin bir evde gizlice banyo dolaplarını karıştırdın mı?
Oh my Aa. Hayır ya, bunu yapmadım birader. Hani gizlice değil de şöyle bir şey olmuştu. Tuvalette işte biliyorsunuz anlatmışım rezil anlarda. Tuvalette ben işte orada bıraktıydım tuvaleti. Sifon götürmeyince onu göndermek için bazı şeyler aramış olabilirim. Ama sayılmaz. Bu sayılmaz. Ne yap gitmedi birader, kova mı var arıyordum işte o ara dolapları molapları her şeyi karıştırdım.
Peki hiç kirli sepetinden çıkardığın bir şey giydin mi?
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Evet dostum giydim, hatta şu anda giymeye devam ediyorum. Billur falan gözükmedi değil mi az önce?
Oha, ne diyor?
Yok burada çocuk izliyor. Maalesef, maalesef yaptıydım.
Peki hiç bir arkadaşının ebeveynine aşık oldun mu?
Yok ya. Böyle bir şey olmamıştır.
Gizlice başka birinin diş fırçasını kullandın mı?
Hayır ya.
Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı.
Hayır ya. İğrenç ya. Hayır hayır hayır. Bunu yapmayın ya. Elinizle fırçalayın birader. Fırçaladım mı lan yoksa? Ya hayır hayır yapmadım yapmadım birader yapmadım.
Hiç ailene nerede kaldığın konusunda yalan söyledin mi?
Söylemiş olabilirim. Söylemiş olabilirim evet. Allah affetsin. Hani bir arkadaşımızla mesela annemin görüşmediği bir arkadaşımla kalmış olabilirim. O vakit bir yalanlar söylemiş olabilir. Olabilir. Ya da mesela şöyle küçük yalanlar işte annesi evde falan deyip de mesela hani annesi evde değildir vesaire. Onun gibi şeyler olmuş olabilir. Ama siz yapmayın arkadaşlar. Benim yaptığımı değil, söylediğimi yapın arkadaşlar.
Peki sen hayatın boyunca birine bilerek kötü tavsiye verdin mi?
<laughs> Çok canice. Birader o kız sana bakmaz. Hiç yapma, hiç bulaşma işte o işlere deyip de bir anda kızla sevgili olmak. Yok arkadaşlar yaptım böyle bir şey. Yapmam ya, bunda üzülürüm ya. Yani küçükken falan ben aklıma gelmiyor ama yapmam ya, bu ayıptır ya.
Hiç bir yerden bir şey çaldın mı? Süreniz başladı.
Taso falan yani bir yerden değil de kısmen şöyle bir şey yaşanmıştı. İki kere yaşanmıştı bu olay. Küçükken Beyblade vardı bizim zamanımızda, bir de tasolar vardı, tamam mı? Ben de işte teyzemlerdeyim. Birader çocuk ne kadar ya, bir de ben yaşlı ufağım, şerefsiz beni kandırdı. Yutmacasına taso oynayak mı dedi. Ben de ufağım böyle. Tamam dedim oynayak. Ama ben aslında oynamak istemiyordum. Biraz darladı hani erkek sen oyna lan gel buraya falan. Çocuk benden yaşça büyük. Birader tasoları üstüne koydu. Bir koydu şerefsiz. Tüm tasolar ters geldi, tamam mı? Ben çok üzüldüm. Çocuk da biraz tombul bir çocuk, tamam mı? Birader ben tasoları böyle elimle bir aldım. Bir kaçmaya <laughs> başladım olduğu yerde. Bir kaçtım. Sonra şerefsiz teyzem evine geldi, ben saklandım falan, tasoları öyle almıştı. Ama benim başıma da geldi lan Bursa'da. Bursa'da ufağım. Çocuğu ben yendim, tamam mı? Kart oyunu oynuyorduk bu sefer de, Yu-Gi-Oh oynuyorduk. Kart oyunu oynarken bir anda kartları aldı benim falan, kartları. Kaçtı, tam evine kadar kovaladım, kapıyı çaldım. Öyle biri burada yaşamıyor. Lan dedim eve girdi az önce. Annesi de işin içinde birader.
Peki hiç ilişki durumun hakkında birisine yalan söyledin mi?
Bu acı değil. Acı denk gelmedi. Demek ki küçükler değil, büyükler acı. Oo. Oo. Acı. <coughs> Bu acı. <coughs> Bu acıymış birader. Ananı avradı. Bu acıymış birader. Oo, help me. Bu acıyım. Oo. Ve videonun sonuna kadar su içmek yok birader. Bu acıymış. Ya küçükken falan işte sevgilim var birader falan demiştim de ben. Oğlum sesim oğlum. Patrick'e döndüm. Oh. Oh. Carolina Reaper mısın be kardeşim? Bir daha yemem ben bunu be. Ya küçükken böyle artistik yaptım agalarıma falan işte. Herkesin sevgilisi vardı, benim bir sevgilim yoktu. Ben de dedim ki benim sevgilim var. Nerede dedi, Amerika'da yaşıyor demiş. Onlar da inanmıştı. Onların mallığı, ne yapayım? Göstersene sevgilini falan demişti. İnternetten işte güzel kız fotoğrafları yazmıştım. Öyle bir hikayedir. Küçüktüm. Konuşamadım. Bir su içme hakkımız olsun.
Sen hiç beğenmediğin bir hediyeni başka birisine hediye ettin mi?
Yok. Ama küçükken yerli mal haftasında durum olmayan bir arkadaşımız bana kalem ve bir tane çorap almıştı. Diğer arkadaşımıza da Action Man alınmıştı. Keşke benim dediğim bu Action Man olsaydı falan dedim ama beğenmemiştim diye bir şey demedim. Öyle de bir durum. Tamam, bir hakkımız olsun. Videoya devam edemem. İkisinin acısı aynı anda mı geldi birader? Bu neymiş ya? Dilim fena yanıyor ha.
Peki sen hiç bir günde birden fazla randevuya çıktın mı?
Çıktım.
Herhangi bir sebeple hiçbir yabancının üzerine kustun mu?
<laughs> Yok ya, üstüne değil de evine kusmuş olabilirim hocam. Balkondan aşağı kustuğumu da biliyorum. Bir de şeydi. Böyle bir tane lavabo şeyler oluyor ya birader. Ne deniyor onlara? Bu villada yaptıkları kova var ya, onun içine kusmuş olabilirim.
Umarım bunu yapmamışsındır. Peki sen hiç terinin tadına baktın mı?
Biber yemek istemiyorum birader ya. Ya ağzıma terim aktı. Spordaydım, tadına bakmış oldum. Bilinçli olarak alıp da terimi yalamadım yani ama tadına bakmışlığım vardır. Tuzlu bir tadı var. Tavsiye etmem.
Gittiğin misafirlikte havlu bulamayıp ellerini ev sahiplerinin bornozuyla sildiğin oldu mu?
Fazlasıyla. Fazlasıyla oldu. Yaptım hocam, yaptım. En alasını yaptım. Hatta bir keresinde tuvalet kağıdı bulamamıştım. Neyse bunu boş verin ya.
Yok artık.
Ya sen ne biçim insansın?
Daha önce hiç birine sinir olup içeceğini tükürdüğün oldu mu?
Yok, böyle şeyler yapmam. Yani birisine sinirlenip şöyle bir şey yapmıştım. Küçükken böyle yapıyordum falan. Ağzımdan fırlamış olmuştur. Başıma bir şey gelmişti benim birader. Okuldayız tamam mı? Voleybol topu aşağı kaçtı. Emine de bunu almak için aşağı indi tamam mı? Yukarıdaydım, o aşağıda böyle yaptım. Yaptım tamam mı? Ama asla böyle yani ağzımdan çıkmadı o. Birader bu psikopat beni yarım saat kovaladı tamam mı? Hocaları sonra üstüme tükürdü diye yalan attı bu. Daha sonrasında okulda çıkarken ben böyle daha yeni almıştım Nike'dan T90. O zamanlar bayağı böyle popüler bir ceketti bu. Bu ne yaptı bir Fırat dedi, seslendi, arkama döndüm. Birader ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım ha. Ya bir kızın bunu yapması ne kadar etik. Yani erkeğin yapması da doğru değil ama bir kız da hani zarif ya kızlar falan. Böyle yaptı böyle. Bir yaptı. Bak. T90 yazısının tam üstüne şu kadar bir balgam. Abi ben bunu görünce sinirlendim. Ceketi aldım çıkarttım ona fırlattım falan ben de ceketi. Ne yapıyorsun ya? Ya dedim bir yürü git be. Sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın? Falan dedim. Ceketi de attım çıktım yürüdüm arkadaşlar.
Peki senin 10 günden fazla yıkanmadığın oldu mu?
Oh my God, bro.
Hell no, man. What the?
Olmamıştır ya. Olmamıştır ya. Olmamıştır. Tam bir cevap veremedim. Şu an yalan da söylemek istemiyorum size. Bıyıklarım terledi birader. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Yana yana sevdik bazen, çok kez unutulup gidenin ardından hep kahrolan.
No reaction. Bunu hani böyle videolar tekliyorlar ya. Teklikleri şey bu değil arkadaşlar. Size gönül rahatlığıyla bunu söyleyebilirim. Sevdiğim kız başkasına varmış. Bu... Wow! Oo, komşular!
Daha önce kendinize ait olmayan parayı harcadınız mı?
Sokakta bulduğum bir parayı harcamış olabilirim hocam. Hatırlamıyorum, ufaktım. Cipsi falan almışımdır. Yemişimdir, tatlı falan almışımdır. Yaşanmıştır bu kesin. Hatırlamıyorum ama.
Bir otobüste hiç şoför veya muavinin uyandıracağı kadar uyuyakaldın mı?
Bir keresinde olmuştu bu. Ben bu uyandım birader. Abicim geldik. Nasıl uyuduysam şehirler arası otobüsteydim. Marmaris'e gelmişiz, bir de kanter içinde bir kaldılar beni, geldik abicim. Burası neresi falan dedim ben. Sonra inmiştim aşağı. Diksiyonda biraz değişiklikler olabilir. Videonun sonunda büyük bir osuruk partisi olabilir. Woo! Happy go.
Osurmaman gereken bir yerde sessiz osurmaya çalışırken yüksek sesle osurdun mu?
Oh, hell no. O geceyi hatırlıyorum. Evimde bir tane kız arkadaşım vardı. Kendisi mutfaktaydı. Ben de salondaydım. Fırsatımı bulmuşken sessiz bir şekilde salmak isterken bir anda kıçımın ayarını tutamadım ve sesli bir osuruk çıktı. Daha sonra içeriden bir ses geldi. O da neyin nesiydi öyle? Ağzımda yaptım demiştim ama ağzımda yapmamıştım arkadaşlar. Bir kere de sokakta yürürken kulaklık takılıyken sesli bir şekilde yanlışlıkla osurup yanımdan bir tane kızın geçtiğini görünce gelen o pişmanlık hissi. Arkadaşlar hayır okumadım.
Yakın çevrenden birinin günlüğünü haberi olmadan okudun mu?
Hayır okumadım. Yapmam böyle şeyler. Saygısızlık olmaz. Günlüğüne osurmuş olabilirim ama bunu yapmam.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bu bir şakaydı. Birader çok terledim ya.
Gittiğin bir yerde bir şeyi kırıp kimseye söylemeden hiç kırılmamış gibi yerine koyduğun oldu mu?
Yaşandı hocam, yaşandı, en kralı yaşandı ya. Birader babaannem beni bir yere götürdü, tamam mı? Anasını sattım evi zaten camdan yapılmış gibi. Ben kırdım bunu, sonra aldım bunu böyle. İçe koydum, sonra gittim. Sonra zaten fark ettiler falan, parasını istediler.
Davetli olmadığın bir düğüne veya partiye katıldın mı? Düşünmek için süreniz başladı.
La aklıma geldi la. Küçükken arkadaşlar Zeynep diye bir kız beni doğum günü partisine çağırmamıştı. Nedenini hiç bilmiyorum aga. Sonra agalar beni çağırmıştı falan. Sen niye doğum günü partime gelmiştin benim demişti. Orada bir rencide olmuştum. Hatırladım şu anda. Ayıptı aga. Ben bir şey yapmamıştım. Ayıp yani yaptı. Üzdü beni. Şimdi hatırladım. Tek davet edilmeyen bendim sınıfta. Ama bugün sen benim hiçbir partime davetli değilsin dostum. Bir de babaannemle birlikte böyle fuarda yürüyorduk. Düğün vardı. Gittik düğüne. Babaannem bana pasta masta yedirdi. Beleş pasta yedik işte. Sonra babaannem orada bir tık rezillik yaptı abi. Düğün böyle damat arabaya binerken babaannem arabaya oturdu. Para istedi falan zar zor. Para aldık falan. Son parayla gittik yemek yemiştik. Kalkmadı birader, ne yaparsa yapsın. Oturdu birader. Tam gelin oturacaktı, bu arabaya oturdu. Bu arabanın içine oturdu. Hadi bakalım kaldır kaldırabiliyorsan falan yaptı. Ablacım kalkar mısın falan filan dedi. O zamanın parası 50 lira almıştı. Bundan belki 12 sene önce falan. 50 lira şimdikinin yani 1000 TL'si falandır herhalde.
Peki hesabı ödemeden bir restorandan ayrıldın mı?
Maalesef arkadaşlar yaşandı. Şöyle bir anıydı bu da. Sonra gittik geri ödedik ama o an çok komikti. Balıkesir'de okuyorum tamam mı? İnanç, ben, Oğuzhan yılbaşı gecesi bir tane böyle bir yere gitmiştik, orada oturuyoruz böyle. Bu İnanç parayı ödeyecekti. Bizde Oğuzhan'da para yok yani. Bu bize kalmaya gelmişti. İnanç dedi ki ben bir işte dışarı çıkacağım dedi. Ne yapmaya çıkmıştı? Sigara içmeye mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Sonra böyle aradan bir 40 dakika falan geçti. Bu yok piyasada. Telefon arıyor, sesi yok. Hiçbir şekilde sesi çıkmıyor falan. Anahtar mantar her şey bunda. Bir de bizim evde kalmaya geldi o gün. Benim işte lise arkadaşımdı. Bizim evde kalıyordu. Oğuzhan'la dışarı çıktık, çocuk yok. Oğlum dedik bize 5 kuruş bırak, ne yapacağız? Durumu anlatamayız. Vallahi ağzımıza ederler. Çok tehlikeli bir yerdi. <laughs> Tamam biz orada çok affedersin. Orada bizi içeri alıp düdükleyebilirlerdi. Ona bak Oğuzhan'la. Abi biz bir dışarı çıkıp geliyoruz dedik. Bak bir kaçmaya başladık. Oğuzhan benim ceketleri üstü çamur içinde falan kaldı. Benim üstüm üstüm yırtıldı. Eve gittik sonra kapıyı mapıyı açmıyor. Polis geldi, ne yapıyorsunuz siz, kapıyı mı zorluyorsunuz dedi. Arkadaşı eve girdik, uyumuş çocuk. Eve gidip uyumuş. Anahtar yok, eve tırmanmıştık hatta. Allah seni ne yapmasın birader. Şimdi aklıma geldi. Bir de biz kapıyı açtığımızda uyurken yani iç çamaşırı yoktu diye hatırlıyorum. O ne alakadır bilinmez.
Aynı anda birden fazla sevgilin oldu mu?
Sevgilim olmadı. Hayır. Aynı anda birden fazla sevgilim olmadı aga. Benim daha önce sevgilim de olmadı. Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Telefon numaranızı isteyen birine farklı bir telefon numarası verdin mi?
Verdim. Bizi bir işe alacaklardı. Ben de çalışmak istemiyordum. Adamı çalışmak istemiyorum demedim. Çünkü çok baskı yaptı üstüme. Ben de TC kimlik numaramı, telefonumu yanlış verdim. Arkadaş doğru vermiş. O çalıştı, ben çalışmadım. Öyle de garip bir hikayedir. İçim yanıyor kardeş.
Kimseye söylemeyeceğine söz verdiğin bir şeyi ağzından kaçırdın mı?
Kaçırdım. Ağzımdan kaçırdım. Tamamını kaçırmadım. Bir kısmını kaçırdım.
Hiç başka biriyle konuşmamak için uyuyormuş gibi yaptın mı?
Başka biriyle uyuyormuş yani bunu yaptım ama hani başka biriyle konuşmamak için değil. Agamın evinde kalıyordum birader. Ben televizyon izliyordum. Agam uyumuş. Annesi geldi. Ben de uyuyor taklidi yaptım. Televizyonu falan kapatmıştı işte, üzülmüştüm. Sonra ben annesi gittikten sonra geri açtım falan. Öyle de bir anı.
Peki sen hiçbir arkadaşının çocuğunun çirkin olduğunu düşündün mü?
Ateş var ne de duman ama çok coşur alevler yanar Ali Cabbar.
Hayır, düşünmedim. Düşünmüş olabilirim yani. Ama asla dile getirmedim. Allah'ın hiçbir kulu çirkin değil de bazıları bir tık daha böyle tatsız, sevimsiz olabiliyorlar. Asla!
Hiç burnunu karıştırırken bir grup kişiye yakalandın mı?
Bir grup kişiye. Ya teknik olarak şöyle burnumu karıştırmıyordum ben. Ama öyle gözüktü. Yani lan birader Fırat burnu karıştırıyor yapmış sınıfta. Oğlum burnumu değil la. Burnumu kaşıyordum falan. Böyle iğrenç bir izlenim olmuştu. Ama burnu karıştıran birini gözlerimle gördüm. Beyninde defile arıyor gibiydi birader. Çözemediğim bir şekilde hazine arayışına çıkmış gibi. Yani beynine değiyordu ya da emin değilim. Bir tane dayı attı abi birader. Yani çok enteresandı.
Tüm kalabalığın önünde merdivenlerden düşüp hiç düşmemiş gibi yaptın mı, yapmadın mı?
Merdivenlerin önünde de düştük. Kafamızı duvara da çarptık. Ama en utanç vericisi bizim anneannemin evinin önündeki olaydı. Elimde böyle poşetlerle yürüyorum, tamam mı? O abi yağmur yağmış bizim anneannemin önünde. Ondan sonra önlem aldılar bu arada. Önlem yoktu böyle çok kaygandı zemin. Birader kaygan zeminde böyle havada ters atar elimdeki poşetler elimden fırladı. Yere mere düştüm. Kola mola fırladı, patladı. Hayatınızda görebileceğiniz en Hararetli utanç verici olaydı. Herkes toplandı etrafı falan. Baygınlık numarası falan yaptım ben sonra. Hani baygınlık numarası falan geçirdim yaptım. Sonra acıdı bunlar falan. Sonra kalktım falan. Hemen hızlı hızlı gitmiştim. Baya kötü. Yanında da böyle baya böyle kadınlar falan vardı. Utanmıştım baya. Evet dostlarım, testimizin sonuna geldik. Bu tarz testlerin devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Böyle 25 bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Bol bol kısa video yapmak için kendimi çok zorluyorum. Bu arada içim, dilim, ağzım, yüzüm terliyor. Çok arka tarafta terliyor. Ben bir lavaboya gideceğim. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.